Kış. Kış kış. Tavukcuğum kış kış. Kış lan. Kış. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero. Bugün sizlerle korkuluk nasıl yapılır? Korkuluk aslında çok basit bir şey. Hemen ihtiyacımız olanları var, ondan şöyle alayım. Bir tane bundan. Sonra şundan. Bunu yok bak. Sonra bir tane şu birchwood'dan. Bekle şuna bir video yapayım. Video. Ne bakayım ne gerekiyor? Ya, tamam. İp. İp gerekiyor. Sonra halı dur, bekle bekle. İpi şuraya alayım da dümdüzgün bir liste oluşturalım. İpi bulamadım. Dırırı, tamam. Tamam, fazla at kafası yaşamaya gerek yok. Tamam. Bunlar böyle. Şimdi birincisi olarak bunu buraya koyuyoruz. Cevap vermeyeceğim. Bunları buraya koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Burası çok önemli. İstiyorsanız kollarını şöyle yapabilirsiniz ki ben şöyle yapmayı önermem. Pek hoş gözükmeyecektir. Kolları böyle olsun. Daha iyi olur. Kapatalım. Arkadaşlar bunu şeyle denemeyin. Anladır. Iron. Iron'larla olmuyor. Beyaz kıyafetle olmuyor yani. Sonra bunu da böyle. Arkadaşlar çok uzun olur. Şey evet şöyle. Oh. Çok uzun olma. Ah. Bunu böyle, böyle, böyle ve böyle string koyuyoruz yanlarına. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şekilde görünmüyor. Buraya hayır. Çünkü stringler pek fazla gözükmez şeyler. Bunu böyle, sonra bunları koyuyoruz yanlarına. Tamamlıyoruz. İsteğinize bağlı olarak zaten tek kuş olan burada Minecraft'ta. Tavuklar. Güzel tavuklar. Tavuklar, tavuklar, tavuklar. Sonra tarla falan yapın. Sonra buna burada sevişsinler. Böyle çok şık, çok güzel oldu. Hani siz like, hoşçakalın, bay bay.